Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harika, demek çok iyisiniz. Evet, ben de çok iyiyim, hem de çok enerjiyim. Çünkü kahvaltımı yaptım, öğle yemeklerimi, akşam yemeklerimi çok güzel bir şekilde yiyorum. Aa, tabii siz de yiyorsunuz. Afiyet olsun arkadaşlar. Beslenmek çok önemli çünkü. Hadi gelin yepyeni bir oyun daha öğrenmeden ellerimizi yıkayalım. Bilmeyen arkadaşlarımız da öğrensinler. Sonra yepyeni oyunumuza hazır olalım hep birlikte. Musluğumuzu açalım. Oh, şöyle elimizi ıslattık, musluğumuzu kapattık, sabunumuzu aldık. Köpürttük elimizi, elimizin üzerinden bastırmaya başladık. Sonra diğer elimizin üzerinden bastırdık. Baş parmağımız, sonra diğer baş parmağımız, avuç içimiz ve parmak aralarımızı güzelce bastırdık. Sonra parmak uçlarımızı da unutmadık tabii. Oh, sonra açtık musluğumuzu, elimizden bir güzel sabunumuzu akıttık, kapattık musluğumuzu, kuruladık ellerimizi ve oyunumuza hazır olduk. Beslenmemize dikkat ediyoruz, temizliğimize dikkat ediyoruz. Daha ne yapacağız biz arkadaşlar? Bir de enerjimizi atacak mükemmel oyunları oynadık mı? Harika bir gün geçirdik demektir işte. Hadi gelin yeni oyunumuz için öğretmenimizi çağıralım. Öğretmenim!
Merhaba Sarı, nasılsın?
Merhaba öğretmenim, İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sana bugün çok güzel bir oyun getirdim yine.
Aa, harika öğretmenim.
Evet.
Nedir oyunun adı?
Oyunumuzun adı ip oyunu. Hayali bir ip atlayacağız seninle.
Hayali bir ip atlayacağız.
Evet, varmış gibi düşüneceğiz ve çevirerek tekerlemeyle birlikte söyleyerek Evet.
tekerlemeyle birlikte. Tekerlemeyle birlikte çok eğlenceli olabilir öğretmenim.
Evet, ama ondan önce ısınma hareketlerimizi yapalım mı seninle?
Tamam, yapalım öğretmenim.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi başımızı sol tarafa yatırıp 5'e kadar sayalım.
Tamam. 1,
2, 3, 4, 5. Şimdi diğer tarafa.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi omuzlarımızı.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi belimizi.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bacaklarımızı gövdemize doğru çekelim, çekelim, sayalım.
Tamam. Evet.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diğer ayak.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5. Ay düşüyordum.
<laughs> Harika.
Şimdi ayak bileklerimizi 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diğer 1, 2, 3, 4, 5. Bravo Sarı, çok başarılısın.
Tamam. Oo, ısındık öğretmenim. Şimdi oyunumuz nedir anlatır mısınız?
Evet, şimdi oyunumuzun hayali ip atlama. Ama ip atlarken de tekerlememizi söyleyerek ip atlayacağız.
Tamam, tekerlememiz. Tekerlememiz nedir öğretmenim? Ben bilmiyorum.
Hemen öğretiyorum. Ben söyleyeyim, sonra sen tekrar et, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Hem de arkadaşlarımız da duysunlar tekerlemeyi.
Evet, arkadaşlarımız da duysun ve bu oyunu birlikte oynayalım.
Hazırım öğretmenim, dinliyorum.
Sarılı 1, İpin içine gir, ipten çık, dışarıya kaç.
Sarılı 1, ipin içine gir.
İpten çık, dışarıya kaç. Sarılı 2, evdeki kedi sütünü içti, yatağına geçti.
Sarılı 2, evdeki kedi sütünü içti, yatağına geçti.
Sarılı 3, okuması güç. Sen de çalış, oku oku alış.
Sarılı 3, okuması güç.
Sen de çalış, oku oku alış.
Oku oku alış.
Evet.
Tamam, harika öğretmenim. Bir kere daha tekrar edebilir miyiz öğretmenim?
Tamam, Sarılı 1, İpin içine gir.
Birlikte tekrar edelim.
İpten çık, dışarıya kaç. Sarılı 2, evdeki kedi sütünü içti, yatağına geçti. Sarılı 3, okuması güç. Sen de çalış, oku oku alış.
Harika. Tamam arkadaşlar, bunu sürekli tekrar ederek daha güzel ve daha hızlı söyleyebildiğimiz bir hale getirebiliriz. Şimdi ip atlama kısmını nasıl ekleyeceğiz öğretmenim?
Hadi gel bakalım yanıma.
Evet.
Ellerimizde hayali bir ip varmış gibi düşünüyoruz.
Evet,
ve çevirirken de bir yandan tekerlememizi söylüyoruz.
Evet arkadaşlar, herkes ipini aldı mı eline?
Bence almışlardır.
Bakayım. Aa, evet öğretmenim, herkes ipini almış eline.
Hadi o zaman hazırsa başlayalım.
Evet, aldım arkaya ipimi.
1, 2, 3.
3.
Sarılı 1.
İpin içine gir.
İpten çık, dışarıya kaç. Sarılı 2. Evdeki kedi
sütünü içti, yatağına girdi.
Sarılı 3. Okuması güç. Sen de çalış, oku oku alış.
Aa, harika öğretmenim. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Tekerlememizi biz uzatabilir miyiz peki öğretmenim?
Birden 10'a kadar istediğiniz kadar uzatabilirsiniz.
Aa, yaşasın. Arkadaşlar düşünsenize, hem yepyeni bir tekerleme yazmış oluruz, hem de akşama kadar ip atlayabiliriz böylelikle.
Evet, hem de evde hareket etmiş oluruz böylelikle.
Evet, hem de bir şey söyleyeyim mi? Tekerleme de sarılı bir kere. Değil mi öğretmenim?
Evet, Senin adın olduğu gibi.
<laughs> Evet, sarılı bir tekerlememiz oldu ve herkesin bambaşka bir tekerlemesi de olabilir arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ama öğretmenim bir şey söyleyeceğim.
Evet,
arkadaşlarım bu şeyleri yaparken, oyunlarımızı yaparken terlerlerse üstlerini değiştirmeliler, değil mi?
Evet, o zaman mutlaka üstlerini değiştirip ılık bir su içmeleri gerekiyor.
Evet tabii ki. Neden? Çünkü terli terli dolaşırsak üşütüp hasta olabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Hasta olmamak için mutlaka üzerimizi değiştirmeliyiz. Ve tabii ki bu oyunlarımızı oynamadan önce, oynadıktan sonra ellerimizi pırıl pırıl yıkayacağız. O tertemiz ellerimizle de bizlerle bu oyunları oynayan ailelerimiz ve tabii ki sağlık çalışanlarımız için kocaman alkışlar göndereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ama hiçbir yere gitmiyoruz. Neden? Çünkü ahtapot dansı yapacağız.
Ahtapot dansı.
Hadi arkadaşlar kalkın ayağa bakalım.
Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım.